Merhaba arkadaşlar. Ee, villa yapımına geri başlıyoruz. Ee, hatırlıyorsanız e, diğer şeyde diğer videoda yapamamıştık. Şimdi bunu ilerletiyoruz. Ben biraz ilerlettim e, videoda şey olmasın diye. Uzamasın diye tabii ki. Uzadığında on beş dakikadan fazla oldu mu e, YouTube hata veriyor dediğim gibi. Yani onun için, başka bir şey için değil. Hem de her zamanki dediğim gibi e, e, texture pack, e, sonra Hunger Games falan çekmek için, başka şeyler yapmak için e, texture pack, Tekkit falan e, onların linkini de bekliyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Abone olmayı unutmayın. Başka kişilere e, da yani yayın. Daha çok abonemiz olsun. En azından bir Burak oyunda olamıyor ama yani yine de deniyoruz işte. Tabii ben gibi birisi için bu imkansız. Şuraları da kıralım. Ben buraları sonra kırarım böyle. Çünkü video uzamaması gerek. Hemen tepeyi yapalım. Hmm. Bugün kuzenlerime gidebiliriz. Akşam da e, orada da video çekeceğim. Akşam da diğer videoyu getiririm. Birlikte inşallah çekebilirsek, oraya gidebilirsek. E, say sayfamızı abone olun, dağıtın, yayılsın. Her dediğim gibi. Yani bak e, ben aboneliğe çok önem veriyorum. Yani iki kez üç kez derim çünkü abonelik önemli. Yani beğendiyseniz e, beğenin. Yani ben buna önem veriyorum.
İnşallah beğenmişsinizdir. Kusurlarım varsa geri özür dilerim. Yani yanlış siz, size yanlış bir şey yaptıysam, e, yakınımda oturuyorsanız irtibata geçebiliriz. Siz yorumlara yazın. Ben e, dediğim gibi İstanbul Yakuplu e, Yakuplu'da oturuyorum. Beylikdüzü ilçesinde. Benim yakınımda birileri oturuyorsa, yani bunu izlemiş kişiler, ortak yani kardeş kanal olabiliriz. Bana nasıl iltifata geçersiniz? E, yorumlara yazarsınız. Telefon numaranızı yazarsınız. Ben sizi ararım, çaldırırım. İşte öyle yeni bir kanal kurabiliriz. Yeni şeyler yapabiliriz. Yani bu size kalmış bir şey. Ama sakın o yorumlarda küfür etmeyin. Hani ben küfür sevmeyen birisiyim. Yani küfür sevmeyen birisi olarak yapmayın yani. Sonu kötü olabilir. Bu ev bittiğinde e, güzel olduysa aşağı deyin. Ben de e, daha çok seri gelsin. İleride belki yarışmalar da yaparız mesela. Minecraft'ta e, böyle kendim ellerimle hazırladığım test olur. Mesela hangi Minecraft hayvanısın, ineğisin diye. Öyle değil de yani pardon. Hangi Minecraft canavarısın falan. Hani öyle yaparlar ya. Bu yalnız biraz şey oldu. Şurası, şurayı şöyle yapacağım. İşte böyle.
Daha sonra işte e, etkinlik yaparız. E, ben bugün size, bugün değil yani e, Face adresimin linkini vereceğim. Yusuf İshak oyundayım. İsterseniz araştırıp da bakabilirsiniz yani. E, orayı da beğenin. Güzel bir sayfa. Bilgi edinebilirsiniz yani. Arada sırada orada da e, dediğim gibi mod tanıtımları falan yapıyoruz. Yani güzel bir sayfa. Ben olsaydım hemen beğenmiştim orayı. Aranızda kanallarınız varsa onu da beğeneyim. Yani abone olayım. Yani güzel bir kanalınız varsa söyleyin, ben abone olurum isterseniz. Bence biraz güzel olmaya başladı. yedi dakika olmuş. Video yavaş uzamaya başladı. Hızlı olur mu yani? E, yarın şey gelebilir. Yarın ya da bugün olursa Dropper mod yükleyip onu oynayacağım. Bildiğiniz gibi. Villa serisini hani devam ettirmeyeyim ettirmeyeyim bilmiyorum ama sıkılmaya başladım bile. Hani muamelen ettiririm ama yani bir beş altı bölüme kadar olabilir. İki ev yaparım. iki üç ev işte. Ondan sonra bu seviyede biter. Camlar neredeydi? Buradaymış. Aa, burayı ben ne yapmışım?
Arkadaşlar e, bence ben villayı e, video bittikten sonra bir yazın daha uğraşırım. Üçüncü bölümde bu villa bitti. Her iki bölümde bir ev yapacağım. Yani yarısını artık videoda mı yaparım, diğer yarısını kendim yaparım bilmiyorum onu. Güzel olmaya başladı ya. Şuraya da bir büyük e, bir balkon yaparız. Güzel olur yani. Aklımda çok fena şeyler var mı? Yapabilecek miyim? Deneyelim. <sighs> Villamızın camları da böyle bitmiştir. Aşağıyı da yapmamışım. Şimdi geldik aşağı camlara. Ha, kıracağım. Şu ilk başta böyle güzel olursa. Şimdi şuradaki balkonunu da yapalım. Balkonu şöyle olsun. Şuradan şöyle kesin. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Ve balkonun büyüklüğü bu kadar olacak.
Ortaya da şöyle sütun gibi bir yer yapacağız. Hani olur ya villalarda. Beş. Son iki dakikamız kalmış. Hızlı olayım da. Bu balkonu son iki dakikada yapmalıyım. Ondan sonrasında video videoda yapmam herhalde. Benim dediğim şey sütunda böyle. Şimdi aklımda çok güzel bir şey var. Şuraları da yapacağım. Al işte şimdi yağmur başladı. Şansa bak. Nasıl olmuş? Bu fazla mı öne gelmiş? Bence bir geriye daha yapmam gerekiyor. Arkadaşlar burada bitirelim. on beş dakikayı geçmeyecekmiş. Hadi abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.